Herkese selamlar. Ben Doktor Nazmi Yaşar Sayım. Bilindiği üzere Kasım ayı pankreas kanseri farkındalık ayı. Bu sebeple pankreas kanseri ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak üzere karşınızdayım. Pankreas kanseri nadir görülmesine rağmen sinsi ve agresif seyretmesi sebebiyle oldukça ciddi bir sağlık problemidir. yüz binde sekiz prevalansında görülen pankreas kanseri ağırlıkla erkek nüfusu ve orta yaş üzeri nüfusu daha sıklıkla tutmaktadır. Pankreas kanserinde ilk belirtiler sırta vuran karın ağrısı ve özellikle pankreas baş kesiminde yerleşen tümörlerde e, hastalığın ilerleyen dönemlerinde safra yolu basısına bağlı olmak üzere sarılık ve kaşıntıdır. Pankreas kanserinin tedavisinde hemen hemen her kanserde olduğu gibi cerrahi tedavi altın standarttır. Ancak pankreas kanserinin e, tanısında maalesef tanı konduğunda yüzde seksen hastada inoperable durumla, yani ameliyat edilemez durumla karşılaşmaktayız. Dolayısıyla erken tanı her kanserde olduğu gibi pankreas kanserinde de oldukça önemlidir. Pankreas kanserinin cerrahi tedavisinde yerleşim yerine göre cerrahi teknikler olmaktadır. Pankreasın gövde ve kuyruk kısmında yerleşen tümörlerde distal pankreatektomi, baş kesiminde yerleşen tümörlerde de Whipple ameliyatı ismiyle anılan pankreatikoduodenektomi ameliyatı uygulanmaktadır. Pankreas kanseri oldukça ciddi bir sağlık problemi olması sebebiyle cerrahisi de oldukça hassas bir cerrahidir. Dolayısıyla deneyimli ellerce, deneyimli ekiplerce, deneyimli merkezlerce yapılmalıdır. Birçok hastayı kurtarabilmek için elimizdeki tek seçenek cerrahidir. Ve cerrahiyi doğru zamanda uygulayabilmek ancak erken tanıyla mümkündür. Unutmayalım ki her kanserde olduğu gibi ancak erken tanı hayat kurtarmaktadır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.